Şurada zeytin çekirdeklerinin olduğu kesit zaten gözüküyor. Tamamen tıkanmış. Buradan sonrası zaten dilate. Evet.
Ekran mı? altmış dört yaşında erkek hasta Muğla'dan bize geldi. Bir yıldan belli süren karın ağrısı, bulantı, ishal gibi şikayetlerle başvurmuştu. Yaptığımız tetkiklerde e, kalın bağırsağıyla ince bağırsağının birleşim yerinin oralarda yabancı cisim olduğunu tespit ettik. Ameliyata aldık. Ameliyatta da o kısmı çıkarttık ve e, hasta şifa ile taburcu oldu. Ameliyatta çok sayıda zeytin çekirdeğinin olduğunu gördük. Burada önemli olan bir şey, insanların, halkımızın sebze ve meyveleri yerken çekirdeklerini yememelerini öneriyoruz. Belki insanlar bunu şifa niyetine yiyebiliyorlar ama bunlar genellikle vücut tarafından sindirilemiyor ve onun için böyle bağırsak tıkanıklığı, apandisit gibi bir takım sıkıntılara yol açabiliyor.
Ekip olarak biz ameliyat hazırlıklarını yaptıktan sonra ameliyata aldık hastamızı. E, ameliyatta da ameliyat yerine baktığımız zaman e, doğru tespit olduğunu saptadık ve ameliyat yerinde bağırsağını e, açtığımız zaman yaklaşık e, kırk elli adet kadar e, zeytin çekirdeğinin olduğunu gördük ve bu nadir gördüğümüz bir durum açıkçası ve burada çok fazla şimdiye kadar görmediğimiz bir durumdu. E, ameliyat tekniği olarak ince bağırsağındaki bu kısmı çıkartıp ince bağırsaklarını ucuca tekrar ekledik. E, kısa bir ameliyattı bizim için. E, hasta da daha sonra e, ameliyattan sonra servise alıp e, sağlığına kavuştu ve hastamızı taburcu ettik. Şu an herhangi bir sıkıntısı olmayan bir hastamız. Başka e, bezoar dediğimiz yabancı cisimlerle karşılaşabiliyoruz. E, safra taşlarıyla da karşılaşıyoruz. Safra taşları e, genellikle tıkayabiliyor e, ince bağırsağı veya e, işte e, hastaların genellikle e, psikotik rahatsızlıkları olan hastalar e, genellikle buldukları şeyleri yiyerek yine e, tıkayabiliyorlar ama e, bu tarz e, şeylerle genellikle karşılaşmıyoruz biz. E, özellikle e, bu zeytin çekirdeğiyle şimdiye kadar ben hiç karşılaşmadım. E, bu yüzden de e, bizim için e, nadir gördüğümüz garip bir vaka olarak karşılaştık.